Yeah. Kadang senang dan sedih, yeah. Terima tanpa pilih, yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Blender'da bir parazit animasyonu yapacağız. Öncelikle bunları siliyorum. Shift A'ya basıp bir tane plane ekliyorum. Ardından Geometry Nodes bölümüne gelip yine her zamanki yaptığımız gibi bunu kapatalım. New'e basalım. Yine bir giriş var, çıkış var. Fakat biz girişi bu sefer siliyoruz. Girişi sildikten sonra Shift A tuşuna basıp Volume to Cube deyip buraya bir nesne oluşturacağız şimdi. Bunu şey yapıyoruz ve şurada bir hayali bir küp oluşturdu burada. Şimdi biz bu küpü bir nesneye çevireceğiz. Shift A tuşuna basıp tekrardan Volume to Mesh gelip bıraktığımızda artık bu bir cisim haline geldi. Ardından Shift A tuşuna tekrar basıp Gradient Texture seçerek bunu koyup bunu da buradan bağlıyorum. Artık biz bunu istediğimiz gibi hareket ettirebiliriz. Fakat bunu buradan yani istediğimiz şekilde büründürebiliriz. Bunu buradan seçtiğimiz zaman bunu gördüğünüz gibi bir küre şeklini almış olacak. Şimdi bunun burada şurada çizgileri var. Bunları kaydetmek için ne yapıyorduk? Normal Shade Smooth yapıyorduk. Yine onu da burada yapacağız. Shift A tuşuna basıp Shade Smooth diyerek burayı pürüzsüzleştireceğiz. Ardından şimdi biz artık bunun parazit olmasını istiyoruz. Yani şekli bozuk bir yapıya gelmesini istiyoruz. O yüzden Shift A tuşuna basıp Mix yapıyoruz. Mix'i buraya eklediğimizde gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Bunu buradan renk seçeneğini getirdikten sonra şunları tekrardan bağlayalım. Bunu buraya bağlıyoruz. Bunu da Density'ye bağladıktan sonra buradan rengimizi siyah yaptığımızda otomatikman küre haline gelmiş oluyor tekrardan. Ardından <clears throat> bunları yaptıktan sonra Shift A tuşuna basıp Noise Texture deyip bunu getirip bunu buradan color'ını A'ya bağlıyoruz. Pardon, A'ya değil B'ye bağlıyoruz. B'ye bağladıktan sonra gördüğünüz gibi şekli bozuldu. Noise Texture gürültü demek, yani rahatsız edici, dengesiz anlamında hani komutlarda kullanılıyor. Buradan da 4D'yi seçtiğimizde şurada W ile oynadığımızda gördüğünüz gibi şekli bozuluyor. Şöyle Shift'e basılı tutarak göstereyim. Gördüğünüz gibi bu bozuluyor. Bunu hemen şöyle 0 yapalım. Scale'ini 1 yapalım.
Şu şekilde güzel. Ardından ya bunun bozukluğu bana yetmez. Biraz daha bozmak istiyorum şeklini deyip Shift A'ya basıyorum. Hemen Color Ramp yapıyorum. Color Ramp bildiğiniz gibi şekilleri yine bozuyordu. Bunu buraya bağlıyorum. Bunu buraya bağladıktan sonra bunu çıkartıyorum. Buradaki Color'ı B'ye bağlıyorum. Şimdi siyahı şöyle getirdiğim zaman içeriye doğru iyice büzülecek bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz daha bu çok oldu. Şimdi şöyle biraz büyütelim. Şöyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi daha çok bir parazit haline gelmiş oluyor. Bu şekilde. Buraya kadar tamam. Şimdi hatta şuraya bir tane daha, neyse onu sonra ekleriz. Bir mix daha eklemek istiyordum şuraya da. Şimdi ben bunun etrafına paraziti hapsetmiş gibi gözükecek şekilde bir tel kafes oluşturmak istiyorum. Öncelikle Shift A tuşuna basıyorum. Curve, Circle mı ekleyelim. Önce bir tane küre ekliyorum ben buraya. Küreyi ekledikten sonra Shift A tuşuna basıp Mesh to Curve diyorum. Bunu buna bağlıyorum. Ardından Shift A'ya basıp tekrardan Curve to bu sefer Mesh yapıyorum. Bunu da buraya bağlıyorum. Bunu buraya bağladıktan sonra en son cismimizin çıkışına bağlayacağız. Buraya bir tane Shift A tuşuyla Join Geometry diyorum. Yani demek istediğim şey şu. Buradaki şekille burada yeni oluşturacağım şekli birleştir. Bunu burada birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi etrafında bir tel kafes oluşturdu. Şimdi tek bu tel kafesle olmuyor. Diyeceğim ki ben bu tel kafesi de Shift A tuşuna basıyorum. Bu tel kafese bir et kalınlığı verelim. Bu şekilde çizgi çiz. Et kalınlığı vermek için Shift A tuşuna basıyorum. Curve to Circle bir tane. Nerede? Hah, burada. Buldum. Bunu koyuyorum. Bunu buraya bağladıktan sonra gördüğünüz gibi et kalınlığı verdi. Fakat bu biraz bizim için fazla. Bunu şuradan küçülterek Shift'e basılı tutarak küçültüyorum, küçültüyorum. Biraz şöyle yaklaştırayım. Bu bizim için böyle başlat bakayım. Ha. Şuraya gelelim. Şunu oynatalım W'dan. Çok güzel. Yalnız bunu biraz daha küçültmemiz lazım.
Şöyle. Hani parazit dışarılara taşımaya çalışsın ama bunlara takıldığı için taşamasın efekti vermek istiyorum. Tamamdır. Bu tam istediğim gibi. Şunun subdivide'ını biraz yükseltelim mi? Yok, 1 olsun. Tamamdır. Bunu koyduk. Et kalınlığı verdik. Et kalınlığı bizim için gayet uygun. Şimdi şunları şöyle biraz daha şöyle ileriye çekelim. Daha ekleyeceklerim var çünkü. Şimdi şu köşelere de yuvarlak toplar, yani şu tel kafesler birbirine bağlayacak şekilde görünmesi için toplar eklemek istiyorum. Shift A tuşuna basıp Instance on Points diyorum. Bunu dedikten sonra bunun bir ucunu şuradan şöyle geometriye bağlıyorum. Yani buraya eklemesini isteyeceğim. Ardından şuradaki yine buralara top ekleyeceğim için tekrar bir shape oluşturmuyorum. Yani bir küre daha oluşturmuyorum. Bunu buradan çekiyorum. Ondan sonra Shift A tuşuna basıp bir küre daha ekleyip bu sefer bunu dağıtmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi o köşe başlarına koydu. Fakat dediğim gibi yine tekrardan boyutu bizim için çok yüksek. Şöyle biraz küçültelim. Şöyle biraz daha, tamamdır. Şunu biraz büyütelim. Şu an güzel oldu. <sighs> Buraya kadar tamam. Şimdi ben şunu kapatayım. Layout'a geldim. Şimdi ben bir texture vermek istiyorum bunlara. Renk vermek istiyorum. Şuradan hemen bir tane oluşturalım. Buna parazit parazit diyelim. Bir tane daha oluşturalım. Buna da kafes diyelim. Tamamdır. Şimdi Geometry Nodes bölümüne geliyorum. Bu bizim içimizdeki parazitin şeyi, bu tel kafesin, bu da topların görünümü. Bunları hemen hızlı Shift A tuşuna basıp Set Material komutu ekliyorum. Shift D deyip bunlara materyal ekleme komutunu koydum. Şimdi buraya şu paraziti seçip bunların ikisine de kafes seçiyorum. Hani ikisi de aynı renk olsun diye. Kafes seçtim. Siz tabi isterseniz farklı renkler yapabilirsiniz. Materyal kısmından önce ekleyip sonra burada da istediğiniz şeyi seçebilirsiniz materyali. Şimdi buraya kadar her şey tamamdır inşallah. Burada shading bölümüne gelip Alt kısımda şurada bizim materyaller ekleyeceğimiz ayarlarımız var. Hani buradaki bu materyal sekmesindeki ayarlarımız burada da var. Şimdi buraya geliyoruz. Öncelikle kafes seçili. Kafesimiz seçili. Burada da kafes seçili. Bunun rengini şöyle siyah yapıyorum. Daha sonra roughness'ını da biraz şöyle kısıyorum. Hatta şöyle çok kısmayalım. Şöyle birazcık şu şekilde olsun. Tamamdır. Bununki tamam şimdilik. Sonrasında slot şuradan parazit seçiyorum. Parazite geldiğimizde parazitimizin rengi şuradan siyah olsun. Yine bunun roughness'ı da şöyle düşük olsun. Ardından speküler kısmını ise burayı 2 yapalım ki biraz daha böyle aydınlık dursun, parlak dursun. Yani parazit sonuçta mikrop biraz daha parlak durması gerekiyor. Ardından Shift A tuşuna basıp bir tane Color Ramp ekliyoruz burada. Yine renklerle oynayacağız. Color Ramp'i eklediğimiz zaman bilin ki renklerle oynayacağız. Ardından bunun color'ını şurada emission var ya, buraya bağlıyorum. Ardından Shift A tuşundan bir tane Layer Weight, yani katman ağırlığı ekliyorum. Bunun phasing'ini de şuraya fake'e bağlıyorum. Bunu bağladıktan sonra bunun ayarı 500. Güzel dursun. Şimdi burada bunu oynattıkça rengin değişmesini istiyoruz. Şimdi bunu onun için lineerden B-spline'e getiriyoruz. Şimdi şu şekilde yaptıktan sonra biraz daha, hatta şurayı da şöyle biraz düşürtelim. Şu şekilde. Ardından bunun beyaz rengini seçip şöyle yeşil olmasını istiyoruz. Şunu da şuradan arttırarak, çok artıyor ya.
Şöyle 500 iyidir. Hani 0.5 yaptık. Şuradan strength'ini arttırarak gördüğünüz gibi etrafında yeşil bir parazit havası veriyor. Şöyle oynatmıyor daha. Çünkü animasyon eklemedik. Geometry Nodes bölümüne gelelim. Hemen bir animasyon ekleyelim. Şu animasyon şunda oynayacak. Yani parazitimizi hareket ettiren komut Noise Texture'daki bu. Tamamdır. Şimdi şunu sıfırlayalım önce. Şuradan mouse'umuzu köşeye getirip artı işareti çıktığında şöyle yukarıya doğru çekelim. Bir timeline açalım. Şöyle timeline'e gelelim. Şimdi şu 1'deyken timeline birinci karedeyken W'nun üzerine gelip hiçbir yere basmadan sadece I tuşuna basıyoruz. Buraya bastığımızda buraya bir tane nokta ekledi. Daha sonrasında son karesi 200 olsun. Son kareye gelip burayı da hareket ettirerek, yani şöyle yine tekrar hiçbir şeye basmadan I'ya basıyoruz ve bu şekilde animasyon oluşmuş oluyor. Yani önce geliyoruz, hiçbir yere basmadan I'ya basıyoruz. Sonra hangi kareye gitmek istediğimizi seçiyoruz. Buradan tek değerimizi girip tekrar I'ya basıyoruz. Bakalım. Gördüğünüz gibi animasyonumuz olmuş. Shading bölümünüze girdiğimde de bakın gördüğünüz gibi dışarıya çıkmaya çalışıyor sanki ama tel kafesler onun çıkmasına izin vermiyor gibi bir hava oluştu. Buraya kadar tamam. Layout geldik, seçtik. Şimdi şuradan biraz şunu şöyle yapalım. Arka planımızı biraz şöyle koyulaştıralım. Shift A'ya basalım. Bir tane ışık ekleyelim. Ne ekleyelim? Point olsun. Ya da point olmasın. Shift A'dan bir tane area ekleyelim. G, Z yapıp şöyle yukarı kaldıralım. Bunun da gücünü 800 yapalım. Şöyle açalım. G, Z. Sonra Shift D yapıp aşağı Z ekseninde indirip R X ekseninde 180 derece çevirsin. Nasıl oldu? Yani biraz biraz. Şimdi Shift A'ya basalım. Bir tane kamera ekleyelim. Kameraya diyelim ki Shift A'ya basıp bir tane curve ekleyeceğiz. Circle. Bunu büyütelim. Kameraya diyelim ki sen önce şu yolu takip et. Nerede? Burada.
Ardından tekrar bunu küçültüp hemen diyelim ki şunu da izle. Ne izleyecek? Bu cismimizi izleyecek. Buraya kadar her şey okey. Kamera birinci karede sıfırda, son karede ise yüzde olacak şekilde ayarlayalım. Bakalım kameramız dönüyor. Çok güzel. Şu şekilde cismimizi, fakat şöyle bir şey yapalım. Bunun son karede hızını düşürtelim. 100 değil de 300 yapalım. Biraz daha yavaş dönsün. Ha, 300 kareyi tamamlamak için hızlı dönüyor ama. 200, 200'e 50 yeter. Şurada son yerde 50. Başta ne? Başta 0. Buraya kadar tamam. Şimdi buna bir de puslu hava verelim hemen. Işıklarımızı seçelim. Abi ışığı seç. Şuna şöyle bir tık şöyle pusluymuş tarzı bir hava nasıl yansıtacağız? Bunu şöyle yapalım hatta. Dünya şuraya gelip volume, principal volume'ü seçelim. Şunu da 0.01 dersek güzel. Rengimiz de şöyle hafiften mavi olsun. Az önce şu ton nasıl? Harika. Şimdi render ayarlarımızı yapalım. Her videoda render ayarını göstermeye çalışıyorum. Çoğu bilmiyor arkadaşlar. Şuradan output sekmesine gelip file format'a gelip FFmpeg videoyu seçiyoruz. Encoding'den de şuradan MPEG seçersek bilgisayarınızı çok kasacağını sanmıyorum. Şuradan 30 FPS yaparsanız. Fakat bu motor değil de Eevee motoru değil de Cycles motoru seçerseniz bilgisayarınız kasmaya başlar. Ama bunu daha net, daha güzel, daha gerçekçi bir motorla şey yapabiliyorsunuz yani. Render almış oluyorsunuz. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.